iki bin on dört Dünya Kupası'nda F grubunda artık prestij maçına çıkan iki takım karşı karşıya geliyor. Bosna Hersek ile İran karşılaşacak. Ee, ya benim beklentim Bosna'dan biraz daha fazlasıydı açıkçası. Yani Nijerya maçında daha iyi futbol bekliyordum. Tabii ki e, özellikle oyunun skorunu etki eden ki maçta bir sıfır olduğu düşünüldüğünde hakem hataları var ama bunun da üstesinden gelebilecek bir kadroya sahipti bence Bosna Hersek ama bunu başaramadılar. Özellikle belli oyuncular dışında, Pjanic dışında e, ne kadar kötü bir turnuva geçirse bile top ceza sahasına geldiğinde etkili olan Edin Dzeko dışında e, ve kaleci Asım Be- Begoviç dışında çok fazla bir şey ortaya koyamadılar. O yüzden e, hani benim açımdan bir hayal kırıklığı oldu. Ben ikinci tura çıkabileceklerini düşünüyordum ama takımdaki özellikle Nijerya maçında da bu ikinci yarıda da böyle e, maçın gidişatına ve tur- turnuvadan elenecek duruma gelmelerine rağmen mücadele konusunda büyük bir sıkıntı yaşadılar. E, istenen seviyeye çıkmadı. Bunda da herhalde turnuvaya gelmiş olmanın yetmesi e, Bosna Hersek'e. Dünya Kupası'na ilk kez katıldılar. İlk gollerini attılar. Herhalde bu Bosna Hersek açısından yeterli görüldü. İran'sa e, oynadığı defansif futbolla öne çıktı. Biraz rakiplerini durdurma konusunda gayet yetenek, yani yetenek, yani, yani Arjantin gibi bir takım bile durdurmayı başardılar belli bir süre. Tabii ki e, doksana doğru gelen gol ve e, yıkıldılar belki ama e, onlar da bir şeyi yaptıklarını gösterdiler. O açıdan enteresan bir maç olacak. Ben ilk takımda bu sefer hani artık e, hesaplarının, kitaplarının galibiyet için olacağını düşünüyorum. O yüzden bir kere gollü bir maç bekliyorum. Onun dışında da ben Bosna Hersek'in galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Saffet Suç'un özellikle üçüncü maçla ilgili bu maçta motivasyonu nasıl sağlarım, hani oyuncular açısından zor olacak demesine, e, demesine rağmen ben yine de Bosna'nın maçı kazanacağını düşünüyorum.